Hanımefendi, Dilaver Bey'in odasını arıyorum.
Buyurun.
Ne tarafta acaba?
Hemen şu sağdan merdivenleri takip edin. Tam karşınızda.
Peki, teşekkür ederim.
Bir ilkbahar sabahı güneşle uyandın mı hiç? Çılgın gibi koşarak.
Dilaver Bey? Girebilir miyim?
Tabii ki beyefendi, hoş geldiniz, buyurun.
Faruk Yılmaz.
Memnun oldum. Kusura bakmayın. At, <laughs> affedersiniz. Buyurun.
Asistanım Melek.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Sizi çok erken bir saatte rahatsız ettik ama çok uzun tutmayacağım. Dünkü olay için tekrar özür dilerim. Öğrencilerinizi görüntülemek için uygun prosedürü uygulamadık.
Artık nereye var canım, o konuyu unuttuk, kapattık gitti. <laughs>
Bir içecek markası için reklam filmi çekeceğiz. Bize genç, dinamik, yakışıklı, markamızın yüzü olabilecek bir genç lazım. Onu sizin okulunuzdan bulduk.
Öyle mi? Kim?
Hı hı.
Buyurun efendim.
İşte bu öğrenci.
E Selim bu.
Sizden kendisine ulaşmamız için yardım etmenizi istiyorum. Bizi onunla buluşturabilir misiniz?
Ya tabii ki ama yani ailesinden izin almak lazım. Yani yapacağınız iş onun derslerine mani olacak mı? Bu çocuk devamlı çocuktur. Yani engellesin istemem.
Hayır hayır, sadece bir güne ihtiyacımız var. O gün de yarın. Ya biz teknik olarak hazırız. Sadece yüzü bulamamıştık. Puzzle'ın o parçası tamamlandıktan sonra artık beklemenin manası yok.
Bir defaya mahsus yani.
Hı hı. Bu ilk reklam filmi. Başarılı olursa tabii ki devamı olacak.
Ama Selim on yedi yaşında, yani neticede onun ailesinden izin almak lazım.
Haklısınız ama biz yine de çocuğun bunu isteyip istemediğini öğrenmek istiyoruz.
Bir dakika bekleyin bakayım, bir dakika.
Hı hı.
Kola iki lira. Bu senin, al bakalım. Buyurun kantin.
Fatma Hanım. Onu alan Selim oralarda mı acaba?
Yok hocam, buralarda yok Selim.
Size zahmet. Bir bulabilir misiniz onu, benim odama gönderin. Bir de bize üç tane çay gönderseniz.
Oldu hocam, hemen.
Acele misafirlerim var ha. Tamam. Vallahi çok şaşırdım.
Heh, günaydın kızım.
Günaydın Fatma teyze.
Selim yok mu?
Aa yok, daha gelmedi. Niye ki?
Müdür bey acil odasına çağırdı. Ben bir etrafa bakınayım bari.
Hı hı. Tamam.
Heh, heh.
Günaydın.
Heh, geldin. Şey, müdür Dilaver seni odasına çağırmış.
Beni.
Hadi yavrum, evet çabuk, acil bekliyor.
Evet evet.
Hadi, hadi.
İyi.
E ben de geleyim.
Heh.
Girin yavrum.
Beni çağırmışsınız hocam.
Gel Selim gel. Ayşegül sen de gel. Beyefendi mahsuru yok değil mi? Kız çocuğun arkadaşı.
Yok yok.
Yavrum bak. Beyefendi K Ajans'ın sahibi Faruk Yılmaz.
Merhaba.
Ah,
Merhaba.
merhaba.
Çocuklar K Ajans bizim televizyonda seyrettiğimiz bütün o büyük güzel reklamların yaratıcısı. Beyefendi aynı zamanda sanat yönetmeni.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Dün okulunuzda bildiğiniz gibi biraz daha doğal olsun diye habersiz ve maalesef izinsiz bir fotoğraf çekimi çalışması yaptık.
Aa, demek o sizdiniz.
Bir içecek markası için aradığımız reklam yüzünü bulmaya çalışıyoruz. Kabul edersen şanslı çocuk sensin. İstanbul'da resmini çektiğimiz binlerce genç arkadaşımız içerisinden seni seçtik.
Öyle diyorsanız.
Sıcak bakar mısın?
Tabii ki de saçmalama. Ya reklam yıldızı olacaksın.
Kız arkadaşın mı?
Evet, kız arkadaşım.
Erkek arkadaşın bütün kızları peşine takacak. Hazır mısın?
Ya.
Ama ben becerebilir miyim ki bilmiyorum.
Aa.
Para konusunda anlaşacağımızı tahmin ediyorum. Eğer ailen de buna karşı çıkmazsa o zaman bu iş tamamdır. Beni gecikmeden hemen ara. Çekim yarın.
Yarın.
Hı hı.
Acaba olur mu ya? Olmaz herhalde.
Ay inanmıyorum ya. Şimdi seni böyle televizyonda böyle programda dizilerin arasında yani reklamlarda mı göreceğiz?
Belki de her yirmi dakikada bir.
Evet evet.
Abi çok şanslısın. Şimdi kızlar seni durdurup imza falan isteyecekler.
Oh. Aklın başına geldi mi?
Şey hayatım şaka yaptım.
Yani ben şaka yaparken gözleri senin kadar parlayan birini görmedim. Yani benim dışımda tabii ki.
Ay Selim artık bizi unutmazsın değil mi? Ay yani böyle kocaman bir fotoğraf üstüne kocaman bir imza atarsın ha değil mi? Selim çok büyük para alacak mısın?
Aa evet. Benim için biraz çok.
Vay! Her gece barlar diyorsun yani ha? Abi kopuş.
Toygar abi. Kanka beni de unutmazsın değil mi?
Toygar, Selim'in yerinde sen de olabilirdin. Belki o adamları dövmeseydin o rolü sana vereceklerdi.
Yok canım, zaten ben ünlü olmak istemiyorum ki.
Bence oldum bile. Dün saldırdığın adamlar koskoca K Ajans'tanmış biliyor musun?
Bizim Toygar abimiz de öyle K Ajans, Ma Ajans sökmez.
Sökmez.
Evet, kendisi fenomen. Ya Selim, biz yarın seninle gelebilir miyiz? Hep set ortamını merak ettim.
Aa, evet evet gelelim.
Bilmiyorum ama sorarım.
Aa yaşasın.
Oo yavrum bakıyorum hemen yakışıklı arkadaşınızın etrafında bir çember kurmuşsunuz.
Hocam siz de mi duydunuz?
Yavrum ne demek siz de mi duydunuz? Sağır Sultan bile duydu. Okulda bütün herkes bu konuyu konuşuyor yavrum. Hadi geçin bakayım yerinize, geçin.
Geçelim tamam hocam.
Her şey çabuk yayılıyor. İnanılır gibi değil.
İtiraf et, tam vaktinde geldim.
Hı, şaşırtıcı ama evet.
Bir sorun mu var?
Melda bu evde oturmanızı istemiyorum diye tutturuyor.
Ama ne güzel, ben de istemiyorum.
Ama ben bu evde oturmak istiyorum.
Tamam Canikom, bunun aynısını yaparız.
Hayır ben, benim için bu evin ayrı bir önemi var. Yani benim bu evde iyi kötü bir sürü anım var. Ve o anıların bana verdiği enerji var. Ben bu evden ayrılamam.
O zaman Melda'ya yeni bir ev bulalım.
Ya işte o da aynı nedenlerle evde kalacağım diye tutturuyor.
Öf, ne yapalım yani hayatım, evlenmeyelim mi? Ben bu kız kardeşlerin çelişkisi yüzünden bir türlü rahat huzur duyamayacak mıyım? Bu stres bitmeyecek mi?
Ay ne bileyim, olayların bu hale gelebileceğini hiç düşünmemiştim.
Hah buldum. Bir fikrim var. Evi ikiye bölelim.
Nasıl nasıl?
Üstte biz yaşarız, altta Melda.
Aslında olabilecek gibi. Olur.
Ya bir konuş bana, ne olursun haber ver artık. Ya Temmuz'a kadar çok az zaman kaldı. Yani istediğim dekorasyonu yapamayacağım diye endişe ediyorum meleğim.
Öf, tamam Ferit, tamam tamam. Akşam Melda gelince konuşurum onunla.
Artık gidebilir miyim? Toplantım var.
Gizli mi bu toplantı?
Açık. İstersen odandan seyredebilirsin.
Hmm, bakıyorum da istediğim gibi adam olmaya başladın ha?
Ee, Allah'a ısmarladık canım. Bye bye.
Ee, hadi çıkmıyor muyuz?
Yo, şey e, ben bu ders sınıfta kalmak istiyorum.
Bir şey mi oldu?
Yo.
E gel o zaman beraber hava alalım.
Selim farkında mısın? Ya bütün gün boyunca iki dakika bile yalnız kalamadık. Ve şimdi çıkacağız, yine bütün okul etrafını saracak. İstemiyorum.
Kıskandın. Resmen Selim'i kıskandın.
Sana fikrini sorduğumu hatırlamıyorum.
E ben de zaten konuşma özgürlüğümü kullanıyorum canım. Ayrıca zaten Perşembe günü senle yan yana Mardin'e gitme fikri yeterince sinirlendiriyor beni.
Hmm, ne güzel. O zaman düşüncelerimiz karşılıklıymış.
Hmm, hadi gel.
Ya Selim, hadi sen git. Ben yalnız kalmak istiyorum.
Ayşegül.
Selim, yalnız kalmak istiyorum dedim.
Selim, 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 Selim. Arkadaşlar yapmayın. Selim, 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 buraya, yumruk havaya. Selim, buraya, yumruk havaya. Selim.
Ayşegül Hanım, e, sinirlerinizi bozmayın. Bu hava elbet bir gün söner.
Ne demek istedin şimdi?
Yani bırakın biraz şımarsın. Hem ne kadar şımarabilir ki? Eğer çok fazla şımarırsa basarsınız tekmeyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.